Ops. Şu an adını bilmediğim bir köye geldim. Patika bir yoldan geldik buraya. Şöyle harabe yapılar var. Bayağı eski yapılar. Şurada da sonradan yapılmış yapılar. Burası bir köy mü, bir kompleks mi? Ne hiç bilmiyorum. Bir fikrim yok. Öyle işte bu yıkılmış duvarların arasından geziniyorum. İlginç bir yer. Çok sıcak bu arada. İnanılmaz sıcak.